Hepinize merhaba arkadaşlar. Öğrenci Şef kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tavuk yemeği yapacağız. Bunun için bu tarifin bir ismi yok. Çünkü tamamen kafamdan yapacağım bir yemek olacak kendisi. Bunun için bir paket tavuk filetoya ihtiyacımız var. dört adet domates, bir adet kırmızı kapya biber ve üç tane patatese ihtiyacımız olacak. Aynı zamanda baharatlarımız tuz, kekik, kırmızı biber ve bir buçuk yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız olacak. O zaman hemen hızlıca yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuza bir de sos yapmak istedim. Bunun ta, e, malzemelerini ayrı söyleyeceğim için en başta belirtmedim. Bu sos için dört yemek kaşığı süt, bir diş e, rendelenmiş sarımsak ve üçer tutam tuz, karabiber, kekik ve pul biber hepsini ekliyorum. Şimdi sosumu bir kenara kaldırıyorum ve tavuklarımı dilimleyeceğim. Tavuklarımızı hemen tavuklarımızı güzelce hemen kesiyorum. İnce halde. Ve tavuklarımı kestikten sonra hemen kenara alıyorum. Sosumu getiriyorum. Tavuklarımı teker teker sosuma bandırıyorum.
Şimdi bunu yaklaşık iki buçuk saat kadar marine edeceğiz. Ve bu marine olana kadar hemen sebzelerimizi kesmeye başlayabiliriz. Ve hemen sebzelerimi kesmeye başlayabilirim. Hemen içlerini temizliyorum. Patateslerimi hemen hızlıca dilimliyorum. Patatesimi dilimledikten sonra üzerine birkaç tutam kadar baharatlarını ekliyorum. Karabiber, tuz, kırmızı toz biber ve kekik ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum ve üzerine birazcık yağ ekliyorum. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar. Ve bir daha karıştırıyorum. Hepsinin yağlanması için.
Ve hemen patateslerimi, domateslerimi, biberlerimi fırın tepsime sürüyorum. Şimdi patateslerimi hemen tepsime ekledim. Ve kenarına domateslerimi ilave ediyorum. Ve yüz yetmiş derecede tamamen kızarıncaya kadar pişir, pişirelim. Tavuklarımızı marine ettikten sonra birazcık tavamıza yağ ekliyorum. Yağımı ekledikten sonra tavuklarımı Eğer sizler de belli tariflere bağlı kalmayıp kafamdan tarif uydurmamı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım.